Sevgili ikizler burcu yükselen ikiz olan arkadaşlar, sizin niyetinizi içtim, falımı kapattım. Fal kolektif bir açılımdır. Kişiye özel değildir. Neyse falınız çıksın falınız diyorum. Bir falınızı açıyorum arkadaşlar. Uzun zamandır tasarladığınız işe adım atmaya karar vermişsiniz sevgili dostlar. Kafanızın karışıklığı, insanlarla olan iletişim bozukluğundan dolayı ani bir karar verme aşamasına gelmişsiniz. Birinin sürekli sizinle uğraştığını görüyorum arkadaşlar. Böyle dost görünüp düşman olan bir kişi çevrenizde dolaşıyor. Aslında onun düşman olduğunu biliyorsunuz, dost olmadığını da biliyorsunuz sevgili dostlar. Yoğunluk her has safhada böyle inanılmaz bir yoğunluk var. Sürekli koşuşturma halindesiniz. Ve insanlarla uğraşma halindesiniz. Böyle çevrenizdeki dış etkenler çok böyle hanenize müdahale etmeye çalıştığını hissediyorsunuz ve duyuyorsunuz da. İnsanların davranışları size böyle bayağı bir strese neden olmuş. Uzaktan bir akrabanızın vefat haberini alabilirsiniz arkadaşlar. Ani bir vefat olacak sevgili dostlar. Böyle aydınlık içiniz, haneniz aydınlık ama işte bir yerde toparladığınız böyle sıkıntılar da gözüküyor sevgili dostlar. 3-4 işi aynı anda yapmaya çalıştığınız için yorgunluk ve stres yaşayabilirsiniz. Bu sıralar sizde inanılmaz bir yük var. Şöyle söyleyeyim, hem ana hem baba hem çocuk, her şey siz olmuşsunuz. Bütün sorumluluk sizin üzerinizde olmuş. O yüzden de çok yoğun bir dönem geçiyorsunuz ve çok çalışıyorsunuz diyor telveler. Çok insanla görüşüyorsunuz, çok insanla böyle diyalog halindesiniz. Dediğim gibi planladığınız şeyi ani bir kararla gerçekleştirmeye karar vermişsiniz ve bundan dolayı da bir yoğunluk yaşayacaksınız. Bir hastane işiniz olabilir, bir tahlil yaptırma, kandan bir tahlil yaptırma durumunuz varmış gibi gözüküyor sevgili dostlar, ya da yaptırdınız. Öyle bir imge çıkmış telvelerimizde. Dediğim gibi çok yoğunsunuz, kafanız çok karmakarışık, böyle bunalmışsınız da.
Yani şöyle of diyesim geldi şu fala bakarken arkadaşlar. Bazı şeyler böyle çok üstünüzde. Bir kadının konuşmasını duyacaksınız arkadaşlar. Böyle saçlarını topuz yapan biri bu kadın. Ve size parasal konularda bir tavsiyede bulunacak. Çok konuşulan insansınız şu sıralar. Nedense böyle çevrenizde çok böyle aşırı derecede ağızlarında siz varsınız. Siz varsınız, aileniz var, çevreniz var. Gözler sizin üzerinizde. Tabağa da şöyle bir bakalım. Bakın hanenizin içi aydınlık. Büyük bir para çıkışı var. Bir şeye yatırım yapacaksınız. O gözüküyor. Ama dediğim gibi haneye çok laf geliyor. Çok böyle söz duyuyorsunuz. Hanenize giren çıkanlar da çok fazla bu aralar. Böyle oturup dua etmişsiniz. Ellerinizi açmışsınız. Duanızı etmişsiniz arkadaşlar. Küçük küçük de paralar gelecek 3 yerden. Sizi bir nevi olsun da rahatlatacak arkadaşlar. Bir kuğunuz gözüküyor. Kısmetli olayların olacağını söylüyor telvelerimiz. Ama dediğim gibi böyle çok konuşulan kişisiniz ya. Yani şu faldan hiç verim alamadım. Kendi açımdan söyleyeyim. Sürekli aynı şeyler kısır döngü gibi gözüküyor. Sürekli bir konuşma, sürekli bir laf dalışı, sürekli sizin bir yoğunluğunuz. Yani hep böyle bir kısır döngü içerisinde olmuş bu fal. Bu kadar arkadaşlar. Yani daha fazla da böyle bakamayacağım çünkü böyle bir sıkıntı bastı içime. Gerçekten sıkıntı bastı. İnşallah güzel geçer. İnşallah daha daha iyi olursunuz. İnşallah dilekleriniz de gerçekleşir. İsteklerinizden asla vazgeçmeyin. İnsanları kulaklarınızı göz ardı edin. Kulaklarınıza takmayın. Yani herkes konuşur biliyorsunuz. Ağaç veren meyve taşlanır arkadaşlar. Bu kadar. İnşallah Temmuz ayınız daha daha güzel geçer. İnşallah her şey yolunda olur. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.